Arkadaşlar merhaba. Bugün yine yepyeni bir Anger of Stick 5 bölümüyle karşınızdayım. Şu şekilde. İkinci bölüm. Ben zaten bunları oynamıştım. Bunlardan şunları doldurayım. Bugün para toplamaya çalışacağım. Evet. Sanki şeydeymişim gibi. <laughs> Ramazan gibi hissediyorum. Bu tekme. Bir beyaz düğme var. Bunları göstermeyeceğim tabii video içinde. Önceki Anger of Stick with 5 videosuna kaç like geldiğini bilmiyorum. Ölmüş bu, tamam. Böyle böyle para toplamaya çalışacağım bugün. Amacım bu. Bölüm 1'i beğendiniz herhalde. Güzel like geldi herhalde. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Bakacağım birazdan. Ama bundan bakamam. Oha, ne yaptın? Bak seni bir hop ding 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 ding. Tamam, bu da öldü. Ding. Allah, tak tak tak. Tak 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 tak. Geberdik. Görebiliyorsunuz. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding. Deliyim ya. Ding. Ding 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 ding. Ding. Allah. Ding. Was ding, was ding, was ding, was ding, was ding. Was ding. Kafana, kafana, kafana. Öldü. Buraya girelim. Hop da hoppa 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 hoppa. Hop lan. Lan. Gidin da seni var ya. Denk geber geber. Böyle. Şu şeyleri düşürelim abi. Dur şunun ışığını azıcık kısayım.
Ne yapıyorsun?
Bu iyi değil. Bu olur. Gözünüz şey olmasın. Benim için birazcık fazla bu ama. Fazla kıstım benim için ama sizin için iyi.
Bu ne kız?
Think.
Kilo al biraz kilo. Bu ne?
Think.
Kemiklerin sayılıyor ya.
Allah. Think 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 think. Sinirden. Bunları kırınca güzel para veriyor ama. Baksana. Çok güzel patlıyor öyle puan. Ah. 1 lira kazandık. Neyse, hayırlı olsun.
Bu videoya bütün herkes like atsın. Atabildiğiniz kadar like atın. Bakalım kaç like gelecek. Şuralarda bir dağıtalım ya, hazır kimse yokken. Zaten burası artık bizim. Niye? Çünkü kimse yaşamıyor. Artık her yeri yıkabilirim yani. Yıkamaz mıyım? Yıkamaz mıyım? Yıkamaz mıyım? Yıkarım. Her yeri yıkarım. Ding ding pışa. Dur. Ding ding pışa. Ding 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 pışa. Yok. Ding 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 pışa. Ama ışıkları kırmaya çalıştım ama olmadı. Bu oluyor mu? Bak bu olur. Bu olur. Denk denk. Dur. Denk denk denk. Denk denk denk. Yok, olmuyormuş. Gidelim. Tamam. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama. Şunu da bir kıralım. Böyle. Hayır. Olamaz. Olamaz. Olamaz diye. Uy, onu patlatarak ona hasar verdim. Denk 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 denk. Çıa. Çıa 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 çıa. Çıa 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 çıa. Çok iyi. Denk dur. Denk denk çıa. Evet. Güzel güzel güzel. Keşke yanımda silah var aslında. Evet, yanımda silah var. Yanımda silah getirdim. Bakın. Tamam, bitti. Kafanıza böyle bir tane mermi attığınız oldu. Sonsuza kadar gidiyor mu? Ve sonsuza kadar gidebilir. Bir de ta botun kafasına headshot atıyormuş. Ha, ben aslında buraları böyle böyle vurabilirim. Değiştir. Demek bunları böyle vurabiliyorum. Çok iyi.
Böyle çalalım.
Allah. Hayır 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 hayır. Yok yok öyle. Döv lan onları.
Neyse ki kimse yok. Kimse yaşamıyor. Bunu kandırabilir miyim? Dön beni de. Unuttu beni ya yine. Ben bir kez yapmıştım, denemiştim onu. Blue GNC. Ne lan? Genel cerrah mı? Genel cerrah mı? Cerrah. Ta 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 ta. Uy, korkunç oldu ha. Bing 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 bing. Öldü, başka var mı? Where are you? Where are you? Gregory Steph only. Lights. Oh no! What's it that? Lights on! Lights on! Ah, oh, I'm oh. Yes. Lights, lights on. Videonun sonunda bir sürprizim var. Videonun sonunda, sonuna kadar izleyin. O yüzden sonuna kadar izlemezseniz göremezsiniz ne olacağını sürprizin. Şimdi söylersem sürpriz kaçar. Sürpriz söylenmez. Sana azıcık daha ateş edebilir miyim ya? Ana bitti ona. Ana. Sadece bir tane. Dur. Puing. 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 Ça. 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 Kafamda sektirdim. Al. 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 Ben ne yaptım biliyor musun? Gel. Ding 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 ding. Dur bırak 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 bırak. Sen kaç, sen kaç. Git git git. Heh, gel. Gel abicim. Gel abicim. Gel abicim. Gidiyor lan. Evet. Evet. 3 yıldız. Bu günlük, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bitti mi?
Çeviririm, ısırırım.
Bitmedi.
Çeviririm, ısırırım.
Tabii ki de burada sürprizler.
Isırayım mı? Burnunda böyle iki karış bok var burnunda.
Evet.
Boklu. Burnunda da bok var.
Burada
Bunun adı ne?
Arkadaşlar bakın, böyle bana tiki maskesi yapmışlar, biliyorsunuz Tiki'yi aramızdan ayrıldı. Tiki'miz Mars'a geri döndü. <laughs> Geri gitti arkadaşların yanına. Neyse ya. En iyisi özgürlük vallahi. Arkadaşların yanında o şey yapsın. Burada Tiki'nin maskesini yapmış biri. Hadi deneyelim. Gerçekten güzel gibi gözüküyor. Oldu mu? Arkadaşlar. Dur. Böyle. Güzel mi? Oldu mu? Bilmiyorum. Bakacağım kayıta. Burada cüzdan var. Cüzdan. Bakın buraya. Aga. Abi 1 lira yazıyor. Bira mı yazıyor lan orada? Bakın. Yok. Yok. Dur gitti. Ekran gitti. Abi. Heh, bakın 1 lira. Diğerine bakalım 50 kuruş. Diğerine bakalım kağıt para. Böyle bir tane de cüzdan vermişler. Hadi şuraya bir de tiki çizeydiniz ya. Hadi şuraya bir de tiki çizeydiniz ya. Onu da ben yapayım. İşte yaptım. Buraya tiki de koydum. Bunu kim vermiş? Bir bakayım arkadaşlar. Gittim baktım geldim. Bu cüzdanı Miraz Aydın yapmış. Çok teşekkür ederim Miraz Aydın. Bunu kim yapmış? Buna da bir bakalım. Arkadaşlar bunu da Miraz Aydın yapmış. Bu ikisini yaptığı için Miraz Aydın'a çok teşekkür ederim. Bana hediye, başka hediyeler de göndermek isterseniz arkadaşlar. Neydi o? Neydi onun adı? Bir dakika hatırlamam gerekiyor. Unuttum. Atatürk İlkokulu'nda bulabilirsin beni. 3A sınıfında bulabilirsiniz. 3A sınıfındayım ben. Bunu da söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kendimi de göstermek istiyorum.
Yok, olmuyor. Pilim az. O yüzden işte böyle. Bana tekrardan söylüyorum. Bana başka hediyeler vermek istiyorsanız Atatürk İlkokulu'nda 3A sınıfına gönderebilirsiniz hediyeleri. Ama teneffüslerde, teneffüs olduğu zaman ben dışarı çıkacağım. Bazı öğlen yemeği falan oluyor. Öğlen yemeği olduğu zaman ben şeyde oluyorum. Ya arka bahçede ya kantinde. Bu ikisinden birinde oluyorum. Ya da başka bir yerde oluyorum. Gidiyorum parka falan. Bazen böyle oluyor. Siz hediyeyi bir paketleyin. Hediyeyi paketleyip 3A sınıfına getirip kapıyı çalıp verebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.